Arkadaşlar ben Gökhan İblis, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Umarım pazarınız güzel geçer. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer yirmi çok istiyorsunuz. Yorumlarda belirtiyorsunuz. Hadi oynayalım diyorum ama e, video izlenme beş bin civarında oluyor. Sizden güzel bir e, isteğim var arkadaşlar. İsteğimi yerine getirmeniz için bu videoya like atmanız ve Dream League Soccer iki bin yirmiden beklentilerinizi yorumlar kısmına belirtin. Online mücadele yapacağız. Online mücadele rakibimizi arıyoruz. Onun dışında ise arkadaşlar izlenme ortalamaları çok düşük. Yani bir videonun üç dakika altında izlenmesi benim için kötü bir şey. O yüzden arkadaşlar lütfen videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, kolay bir rakip geldi gibi duruyor ama ne yapılır ne edilir hep birlikte bakacağız. Umarım e, buradan güzel bir galibiyet elde ederiz. Khediralı, Messi'li, Agüero, Jesus'lu kadromuz. Rus bir rakip geldi. Jale, Verratti, Rogic, Thiago, Lionel Messi, Kamil Glik. Biraz e, siniri bozan bir rakibe benziyor. Yani sürekli pas yapan rakipleri çok sevmiyorum. Yani tamam pas ama atak yapacak paslar lazım. Sami Khedira. Çok güzel geçirdik. Verratti'ye. Jesus orada baskıyı ancak Thiago. İyi çıkardılar. Joao Cancelo. William Carvalho. Umtiti. Hadi Cancelo. Ne yapıyorsun Cancelo? Asensio, Carvalho. Abi çok kötü başladık ya. Cancelo inanılmaz yani tam karambol oyunu oynuyoruz şu an. Icardi, Rogic. Offside. Çok kötü oynuyoruz abi. Böyle başlangıç yok. Kepa Arrizabalaga. Uzun oynadık. Verratti çizgiye oynayacağız. Sergio Agüero'ya doğru. Agüero. Agüero gelmedi top. Cuadrado yani bu kötü kadroya rağmen inanılmaz oynuyor. Umtiti. David Alaba. Sergio Agüero. Çok güzel Jesus'a doğru. Olmadı. Sürekli pas yapıyor ve <laughs> inanılmaz derecede sinir bozucu. Cuadrado. Rogic. Thiago. Carvalho. Asensio. Messi'ye. Messi. Çok güzel bıraktı çizgiye doğru. Asensio'ya doğru. Asensio. Asensio. Messi'ye doğru gelir mi? Jesus. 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 Tekte gol, tekte geldi, golü attık. Gabriel Jesus. Rus rakibime karşı Asensio'nun benden daha iyi oynuyor. Bu arada bunu da belirteyim. Çaprazdan mükemmel bir bitiriş. Evet.
Rogic. Kurtuma. Jale. Dediğim gibi arkadaşlar benden çok çok daha e, oyuna hakim. Zaten pas yüzdesi en az yüzde altmıştır. yüzde altmış üç de oynuyor. Gerçekten çok sağlam. Şaka gibi abi, gerçekten şaka gibi, benim oyunumda bir problem var. Ya oyunum derken benim oyunumda arkadaşlar. Oyunda olan bir sıkıntı değil. Messi. Martins. Carvalho. Messi'ye gelir mi? Gelmedi. Oyunun tam hakimi o. Sürekli pas yapıyor. Gabriel Jesus. Lionel Messi. Carvalho. Biz de orta alanda pas yapalım. Khedira, Verratti. Kaçırabilecek mi? Agüero'yu. Agüero. Çok güzel bir ara pası. Jesus'a doğru. Jesus. Jesus. Yetişemedi. Mesut Özil, Asensio değişikliği. Lopez top bizde. Top bizde dedik ama bu kadar basit hata olur mu ya? Icardi. Cuadrado. Asensio. Messi'ye doğru. Messi. Messi. Hata yaptık. Taç. Taca da çıkmadı. İlginç. Nasıl kalesini öyle kullanabildi? Cuadrado. Messi. Çok sıkıcı bir maç oldu gerçekten. Yani rakibin sürekli pas yaptığı, bir puan oynadığı bir maç. Çok tehlikeli geldi. Umtiti. Asensio. Sami Khedira. Carvalho. Çok ilginç bir oyun stili var. Martins, Sami Khedira. Abi şaka gibi inanılmaz bir pozisyonu harcadı. Lautaro Martinez. Hakikaten inanılır gibi değil. Şu pozisyonu nasıl harcar bu çocuk? Icardi. Kepa. Cancelo çok zorladı beni ya. Çocuk çok zorladı beni. Çizgiye doğru. seksen sekiz. Son pozisyon. Kamil Glik. Icardi. Rogic. Yani çok zorlandım. Yani ilk maçımda çok çok zorlandım. İkinci maçımızı oynayacağız. <laughs> Bakalım ikinci maçtan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Rus rakibi yendik. Şimdi arkadaşlar şöyle takım yönetimine gittik gittik gittik. Bakalım Mesut Özil. Ee, neler değişiyor? Hakan Çalhanoğlu değişebilir. Falcao ile çıkabilir miyim? Sağ oynasın aynen. Falcao bu şekilde çıksın. Başka da Kane, Messi'yi de şöyle orta alanda bir oynatalım.
Orta düzeyde bir rakip geldi. Son maçların çoğunu kazanmış. Ruslar. İkidir Ruslar geliyor. Mesut. Cancelo, hataya bakar mısın? De Vrij. Miralem Pjanic. Ruslar sürekli pas yapıyor. Alexis. Basili. Bir hata yapar mı? Olmadı. Mesut, Alexis. Jesus. Umtiti offside. Cancelo hemen orada baskıyı gördük. Çizgiye doğru oynayacağız. Lionel Messi'ye doğru gelmedi. Jesus. Alexis. Memphis Depay. Çok çok. E, iki maçta da arkadaşlar rakipler biraz daha beni zorlayıcı şekilde oynuyor. Şimdi kaçırabilecek miyiz? Jesus'a doğru. Jesus. Jesus. Gabriel Jesus. Çok güzel. Hakan. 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 Kaçırdık. Net bir pozisyondu. Yani çok güzel geldik. Jesus çizgiye doğru üçünü de çekmeyi başardı. Taç. Çok basit bir hata. Bir oyun değişikliği falan mı beklen- bekleniyordu ama şimdi Mesut. Mesut yetişirsin. Mesut yetişti. Jesus mükemmel bir kurtarış. Şimdi Cancelo. Cancelo. Falcao. Jesus'a çarpan top golle buluştu. Gabriel Jesus. Korner o kadar, o kadar bombeli gitti ki bakın. Çok bombeli bir top. Falcao uzak köşeye. Kaleci kurtardı. Jesus'a çarptı. bir sıfır öne geçtik. Memphis Depay. Çok güzel verdi. Harry Kane. Tekrardan Depay. Faul. Kırmızı gelmez değil mi? Sarı kart Mesut Özil'e. Ve Memphis Depay sakatlandı. Yani Yannick Bolasie, Memphis Depay değişikliği. Umtiti çok güzel. Jesus'a doğru. Jesus. Çok güzel gönderdi Radamel Falcao'ya doğru. Falcao. İçerisi bomboş. Falcao ortaladı. Jesus. Akıl alır gibi değil. Bunu nasıl kaçırdın Jesus?
Harry Maguire indirirsek iki gelebilir. Strootman. Ya diğer rakibi oranla bu e, buna daha buna karşı daha iyi oynuyorum. Yani Neni. Alaba. Falcao'yu görme düşüncesindeyiz ancak Kevin Strootman. Falcao. Sarı kart muhtemelen. Yok, kart alan vermedi. Dakika kaç ya? kırk beş artı üç mü oynuyoruz? Elneny, Pjanic, Mesut, Bolasie, Elneny, Umtiti. Şimdi kaçırdık Jesus'u. İlk yarı bitti. Yani e, gene oyun anlamında daha üstün bir Rus ekibi ancak şut anlamında dört şutum var. Herhangi bir şutları yok. Dream League Soccer'ın e, bazı online maçları zevkli ama bazıları çok zevksiz geçiyor. Özellikle pas yapılan maçlar atağa dayalı oynanınca daha zevkli geçiyor. Buradan bir galibiyet çıkarmamız şart. Umtiti. Jesus. Strootman. Pjanic. Elneny. Kanada doğru oynadılar. Baseli. Baseli. Kaleci çık. Çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde Kepa. Çok hızlı olman <laughs> lazım. Ben Falcao'ya doğru gönderdim oysa ki. Urbanski. Elneny. Falcao. Pjanic. Yapmamam gereken bir hata. Strootman. Kaleye şut deneyebilir. Yani orada kırmızı bile yiyebilirdik. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Samuel Umtiti. Mesut çapraza mükemmel bir pas. Radamel Falcao'ya doğru. Falcao. Falcao. İçerisi bomboş. Falcao gelmedi. Bence buradan iki gelir. Messi ortaladı. Jesus bomboş. Gelmedi. Alexis. Umtiti peşinde. Miralem Pjanic. Jesus. Çok güzel ancak Hakan kademede çok başarılı. Hakan. Kritik müdahale. Elneny.
Jesus çok tehlikeli geldi. Baseli. Baseli. Yani o kadar e, büyük bir hata yaptım ki. O kadar büyük bir hata yaptım ki. Resmen yani resmen aldı at dedim ya rakibe. Şaka gibi. Geldi buradan maçı çevir. Yani benim bu rakibe karşı çok çok daha üstün oynamam lazımdı. Falcao. Strootman. Alaba. Çok güzel. Jesus'a doğru. Jesus. Falcao. Baskı iyi ancak rakip de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Petravicius. Urbanski. Falcao. Elneny. Yani gerçekten. Petravicius. Petravicius. <laughs> Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Yani o kadar üstüne oyna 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 oyna. Şu maçı şu rakibe hediye et. Hatalarımdan ders çıkarmalıydım. Kolay bir rakipti. İnanın çok kolay bir rakipti. Falcao. Son pozisyon. Yetişemedi. Bitti. Arkadaşlar bir online mücadelenin sonuna geldik. Umarım <laughs> bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. seksen dokuz dakika boyunca, seksen kaç dakika boyuncaydı? seksen dört dakika boyunca olması lazım. Önde olun olun. Gelin öyle basit hatalara. Bakın yetmiş yedi. Çok üzücü. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.